Setka Yapı Kimyasalları olarak iki bin dört yılında kurulmuş bir firmamızdır. Aile şirketi olarak kuruldu. Tamamıyla yerli sermayeyle kurulan bir şirkettir. İlk kurulduğumuz gündeki kapasitemiz günlük yirmi ton civarında olmasına rağmen kendi yerimize geçtikten sonra günlük kapasitemiz yüz yüz yirmi ton civarına çıkmıştır. Türkiye'de veya Kayseri'de ilk defa yapmış olduğumuz mermer ve taş artıklarının ekonomiye kazanması ve maliyetleri azaltması konusunda bir proje gerçekleştirmiştik. Bu projenin bize sağladığı hem maddi artı bir de pazar payını artırma yönünde büyük faydası oldu. Biz bu projede tamamını Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'nın desteği olarak görüyorum ben. Biz oldukça memnunuz. Ben bütün sanayici arkadaşlarımıza, yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımıza Orta Anadolu Kalkınma Ajansı'nın vermiş olduğu destekleri sürekli takip edip bunlardan destek almalarını öneriyoruz.